Rehber olacak şeyler. Namaz, oruç, Kur'an, hayır, hasanet, virt, selavatlar. Bundan sen hangisi önce gelirse o gidiyor geliyor ki artık mümkün nekir şaşırır ne yazacağını. Anlıyor musun? Ve o anda tekrarlayamaz. Sıkıntıya kalıp şeyhin karşına geçiyor ruhu olarak. Şeyh mezara inmiyor ruhen. O tekrarlıyor, sen de onu, onun dediğini tekrarlıyorsun. Elem mürid. Elem mürid. Hele bir de ilim ehliyse nasıl hocasına talebeyken ders verdiği zaman o anda ders verir gibi hesap veriyorsun. Bak hesap bitti. Ta mahşere kalkana kadar. Anladın? Ama lakin nefsi korkutmak için ölümü hatırlamak için bu ayet var estağfirullah. El-hâkümü't tekâsürü hattâ zurtumul makâbir. Bol bol ölümü ve kabirleri hatırlayın diyor Allah. Anladın mı? Siz en yakınız bak öldürdüm diyor. Kabirde şu anda. Anladın? Ama biz her gün kabirlerden geçiyoruz. Fatiha okuyoruz. En sevdiklerimizi gömüyoruz. Böyle biz üç iki gün sonra, üç gün sonra yine aynı keyfimize dalıyoruz. Onun için rabıtada, akşam rabıtası yapmanız gerekiyor. Şarttır. Üç beş dakika olsun. Böyle gözünü kapat. Anladın mı? Nefis korksun ha. Ondan sonra Cenab-ı Allah muhafaza kılsın inşallah hepimizi.
Valla mesela anlatıyoruz mesela rabıtada mesela günlük sofi zehirleniyor mesela himmetinizle anlattığınıza göre zehirleniyor mesela o rabıtada rabıta ettiği zaman o günlük zehirlenme hepsi temizleniyor gidiyor.
Şeyh sünger gibidir. Hep çekmek zorundadır. Yani böyle bir kontrol edin. Etrafı hayır şey yapın. Genellikle postu şan olan yani işaret yoluyla işte tamamlamayla posta oturan mübareklerin yükü hep ağırdır. Yani hele bizim kapıda özellikle Nakşi'de de var, Kadir Faik'te de var. Ayaklarında sorun olur. Anladın? Niye biliyorsun? Çünkü yük ağır. Biyoenerji var, mikro enerji var. Bu insanlardan alıyorsun, tıp şu anda kabul etmiştir biliyor musun? Alıp içeri veriyorsun. Biz biyoenerji diyoruz ya. Genellikle ben mübareklere sormuşum. Neden bahar ayları çok ağrıyor ağrıları? Meğer Cenab-ı Allah Azze ve Celle onların üzerine tasarruf etmiş. Tabiat ve nebatın bitkinin hepsinin bereketlenmesi için onların üzerine Cenab-ı Allah oraya yüklüyor, orada oradan verdiği zaman ne yapıyor? Şimdi duvara sürekli taş çıkar çıkar ne olur? Ha, tabii değil.
Evet.
İşte öyledir.
Allah ve Resulünü, şeyhini seven, şeyhine eziyet etmez. Allah ve Resulünü, şeyhini seven, şeyhine eziyet etmez. Diyecek eziyet nedir? Virdini çekmeyen mürid, şeyhi zahiren huzuruna alsa, tokatlasa, bak yine söylüyorum. Şeyhi huzuruna alsın, çocuk gibi tokatlasın, şeyh zarar görmez, mürid zarar vermez. Ama virdi çekmediği zaman o şeyh de belli saatlerde şeyhinden şeyhine silsile Ali'ye gidene kadar, Resulullah'a gidene kadar o şeyhin mahcubiyeti daha çok zor. Anladın mı? Tokat vurursun üç beş dakika sonra geçer. Ama benim nefsime, zalim nefsime sorsanız, benim kafamı da kırsanız, sarımı çıkarıp kafamı aşağı işeyim ama beni şeyhime karşı mahcup ettiği zamanları ben de o anda çok mahcup oluyorum. Anladınız mı? Durum o.
Doğrudur.
İki şeyhten elhamdülillah tarikat nakşi ve Kadri ve Rıfailik zikrinde elhamdülillah
Şöyle.
hiçbir gün la otur çay bulunur. Ama rabıtalı bulunmuyor. Hiçbir gün bir gün dahil tarikat dersini ben kazaya bırakmıyorum. Allah şahit bu terazime girdi, sizler de şahit olsun. Bu tesbihin sahibi Mahmud Efendi Hazretleri doksan üçten beri bu tesbih bendedir. Bunun Nakşi'nin haşa riya değil. Hani cesaretlenesiniz diye diyorum. Bunu yüz bir bin zikri bitirdim. Anladınız mı? yüz bir bin. Nakşi'de o var. Onunla da yedi bin bir, anladın mı? on üç bin bir, bir de ölene kadar Allah'ın ömrü versin üç bin beş yüz de her gün bunun bir virdi var. Şimdi artık tesbihe gerek belli bir zaman sonra artık latayflar ona alışıyor. Şimdi biraz önce kalbime geldi. Varsınız. Ama Allah var Şeyh Ali'den bahsedip sigara içilir ama lakin bana biraz sonra boş bir şişe getirin. Ben o dumanla şişe üfleyeyim size göstereyim. Bakayım o duman ne oluyor? Onu da keramet olarak değil de Şeyh Ali'nin himmetini size göstereceğim inşallah. Anladınız? Ondan dolayı ne diyorum? Yine de aynı şekilde. Şey, Allah ve Resulü şeyhini seven şeyhine eziyet etmemesi lazım. Bir çekecek. Sevgi buradan başlar. Verilen görev önemli. E ben şeyhi seviyorum ama lakin görevimi yapamıyorum. Ve bana ağır geliyor. E ne kıymet kaldı bunun? E şu anda kullar da öyle. Allah'ın varlığını bildiğini inanıp iman etmişiz. Helal ve haramı da biliyor. Şeriat-ı Muhammediye'yi de kabul etmişiz. İman etmişiz. E Ya Rabbi sen de biliyorsun. Peygamberini de biliyorsun lakin Ne iman ne İslam şartlarını biz yerine getiremiyoruz. Allah muhafaza. Ne oldu halimiz? Bu da onun gibi bir şey. Yani şurada din, hakikat, şeriat, anladın? Fıkıh ve şeriat, bu tasavvuf ve tarikat hepsi birbirine bağlıdır. Ayrı bir şey yok. Şeriatsız din olmaz. Anladın? Şeriatsız tarikat da olmaz. Bir de Allah Azze ve Celle vaadi var. Helal ve haram bir arada olmaz. Ya işte falan şeyh şunun günahı işledi falan. Halen bu kişi keşif keramet sahibi tasavvuf varsa sen yanlışsın. Allah buna müsaade etmez. Nasıl şeriatsız? İş yapıyor bir de kerametten bahsediyor. Veya halde yaşıyor. Veya müride gece hadise öğretiyor, ayet öğretiyor ve şu bela musibetten bahsediyor. Senin nefsin ve gözün ters görmüş, anladın mı? Zahiren görene çok aldananlar. Bizim kapıda da çok var. Ha? Çok tokat yiyip darbe yiyenler oldu. Hekimliğimiz var. Hasta bakıyoruz. Doktora gidiyor adam affedersin. Anada yürüyen çıktı ama biz rabıtada hekimiz. Adama resmen açık çok yakınımda onun isimler de veremiyorum. Bir zamanında sende varikosel hastalığı var. Tedavi etmemiz gerekiyor. Dedi zaman adam aklı şeytanına gidiyor. Yani şeyh neye binaen bana bakacak? Ama arada birkaç sene geçti. Tarık şahittir. Ya şeyhim hakkını alır. İlla bana doktor bu olmasın. Çünkü ben zamanında sana söyledim. Anladın? Yani geleceğe Allah bilir ama fiil olduğu için bu bardak var olduğu için istediği kadar bardağı anlatabilirim sana. Emri gayip değil. Keramet de değil. Ama lakin adama geldi anlat. Anladın? Adama diyoruz ki yıllar önce bir menzile gittik. Bir mevzu oldu, konuşuldu. Dedi ki mübareğin oğlum Şeyh Hazretleri. Sofi dedi onlara. Siz hanımlarınızı dedi doktora götürdüğü zaman doktor sizi odanın dışarı çıkarıyor mu? Çıkarıyor. Çıkar çarşafını veya libasını çıkar, çıkarıyor mu? E, çıkarıyor. E bu seyidim dedi sizin yanınızda hanımların bel fıtığına bakmıyor mu? Evet. Üstünü başını mı çıkarttırıyor? Yok. Ne yapıyor? Ayağına bakıyor. E dedi sizin imanınız zayıf dedi. Ve zaman sonra o adam yirmi beş sene vekilken anladın? Şeyhin oğlunu dinlemedi. Allah muhafaza münkür oldu. Anladın? Allah bizi muhafaza eylesin. Çünkü hadis-i şerif var, Resulullah buyuruyor ki hekime helaldir. Tespit edilmişse bu kişi şu şu insanlara fayda veriyor. Bu kişi şifa Allah'ın bu sebep oluyor. Bu hekimlik unvanı aldıysa ona helaldir diyor. Hiç kimsenin orasını burasını meraklısı değiliz. Bugüne kadar şeriatı kendi bildiğim kadar muhafaza ettim. Kadınları asla çıplak, havlusu bir şekilde ne boyun ne bel fıtığına ve bu odamda tek bayan almamışım. Çünkü şeriat mecbur bir temelden başlıyor. O birinci temel olmadı, ikinci oldu.
yetmiş seksenden sonrası şeriat, doksandan sonra da seksenden sonra kadının buradan buraya çıplak da geçse şeriat ona müsaade etti. Ama yine de Allah ve Resulü büyükler, hadis-i şerifte Resulü yetmiş yaşındaki kadın da olsa fitneye sebebiyet veriyorsa kendini muhafaza edeceksin. Anladın mı? Sizin bile burada neyi gördüm? Külü şense konuşuyoruz. Burada haram, haramlık selamlık yok. Kadın ve erkek birbirini muhafaza etmedikten sonra olmaz. Allah yasak kılmıştır. Duyuldu mu, görülmedi mi çok şey oldu. Şeyh ve mürid belli bir şekilde kendini muhafaza etmezse, mürid, müridanla veyahut işte hanımı, müridin öbür mürid kardeşinin eşiyle, ailesiyle birbirine ayrılmadığın sizinle cahilin arasında bir şey kalmamıştır. Yani. Değil mi?